Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anne ve çocuk R P'si yapıyorum arkadaşlar. Bakın ben çocukum. Bu, bu da anne. <laughs> Ne yazıyorum bacı? Kızım hadi eve gidelim. Tamam anne yazacağım. Yazdık. Şimdi arkadaşlar adım ne olsun benim? Benim adım ne olsun? Ne olsun adım ne olsun? Gamze olsun. Yaşım kaç olsun? Şöyle e, iki ya da üç arası. İki buçuk olsun ya benim yaşım. Ay M yazmışım. Bunu da sil. Beş. Yaş yirmi beş. Yuh yani. Heh, oldu sonunda arkadaşlar. yirmi beş yaş nedir ya? Bu arada arkadaşlar böyle R P videolarının gelmesi için like atın. Zaten like atmanıza gerek yok. Ben çekerim size. Ama like atarsanız da sevinirim bakın. O kadar uğraşıyorum yani. Şimdi benim burada bir tane oyun yerim varmış. Ben burada güzel güzel oynarken annem de bana yemek yapsın. Ben de burada oynayayım. O da arkadaşı yap anne beni. O da arkadaşı. O da arkadaşı yazdım. Aç mısın? Evet. Yani ben burada oynarken o da bana yemek yapsın. Ne yapsın başka? Hadi ya, o da arkadaşı artık. Bir oda arkadaşı istiyorum. Ha, tamam. Oradan maymuşla birlikte. Ya bu niye gitmem lazım diyor. Maymuş sen şimdi burada e, misafir ol. Ben de senin evine geleyim. Ben nasıl? Bakın arkadaşlar elimde bir maymuşum var. Şöyle. Ya da ben burada oynamayayım. Ben burada oturayım. Şuraya otur diyeyim. Ben bunu oynayayım maymuşla. Maymuş, maymuş ezildi. Maymuş gitsin. Ben tablet oynayayım en iyisi arkadaşlar. Çanta yerinden. Tıkladım çanta yerine ve buradan tablet seçtim. Ve birazcık tablet oynayayım annemden gizli. Annem görmesin sakın. Ama ben o mamayı sevmiyorum. Neyse hadi ver bana. Ver de içeyim. Al anne. Teşekkür anne.
Teşekkür ederim anne yazdım. Arkadaşlar benim sesim değişik olabilir. Allah! Aa! Arkadaşlar bir tane kulağım iltihaplandı ama şimdi öbür kulağım bugün ikinci kez böyle sanki içeri bir şey dalıyormuş gibi çok acıyor ikinci kez. Bu arada arkadaşlar bebek karakterim nasıl? Yorumlara yazın. Mama da bitti ya. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim ama annem bir gitsin. Şimdi arkadaşlar mesela altınızda bir şey var, üstünüzde de takım olmuyor mu? Evet. Üstlük yerine görünmez yazıyorsunuz. Bakın. Görünmez yazdık. Sonra da bundan seçiyorsunuz. Bakın oluyor böylece. İpek gel şimdi kızım, gezelim mi? Tamam. Ama benim fikrimi almadan bebek arabası çıkarman hoş değil anne. Bir de bunu pembe yap. Bunu pembe yap. Ben pembe istiyorum. Pembe yap. Pembe. Pembe yap. Pembe olsun. Pembe olsun ya bu. Dur ben bir bu anneye göstereyim. Bu anne hiçbir şey bilmiyor. Kesin o nasıl olacak filan yazar. Ya da bunu pembe yapacak. Ev mi? Araba? Hayır. Dur. Hayır. Dur. Şimdi bak. Bunu çıkardın. Dur dur. Bebeği sildin. Sonra buraya bastın. Niye olmadı? Ya anne ya. Hmm. Ben daha onu gösterecektim. Neyse ya, bu bebek arabası da gitsin. Sevmedim ben onu. Çünkü pembe olmadı. Ay, evcil hayvan alayım bir dakika. Sen git buradan. Evcil hayvan arkadaşlar bakın. Buradaki e, evcil hayvana tıklayıp evcil hayvan alabiliyorsunuz ama propslardan koyuluyor. Buradan elinize alınıyor. Sadece ben en çok griyi seviyorum. Şimdi buraya yavru kedi görmüş gibi yapayım. Aa, yavru kedi yazalım. Arkadaşlar ben yapayım, böyle yapalım. Yavru kedi.
Bir dakika. Heh. Yavru kedi buldum anne. Bak bak yavru kedi. Ağzına sokayım mı? Korkuyor, yapma. Bizim olsun. Bizim olsun. Bizim olsun yani arkadaşlar. Bir de ben envanterime props alırdım. Bakın şuraya tıklıyoruz çıkmak için. Propsları da alalım. Tamam. Yahoo! Onu salıncağa bindireyim. Gel. Gel gel gel. Şimdi arkadaşlar yere props koyacağım. Yavru kedi props'u. Minik bir şey olacak. Düştü. Düştü. Ama ya. Ağlama yapayım. Kapatayım şunu. Ee, neredesin? Ha, buradasın. Gel buraya. Sen bir kalk. Canım kedim. Seni çok seviyorum. Dondurma istiyor bu. Bu dondurma istiyor. Bu dondurma istiyor. Dondurma istiyor kedim. Bana verecekmiş. Ama o kedi kızım. E buraya da kedi gelmiş arkadaşlar. Her yere kedi koymuş. Ha, nereye gidiyorsun anne beni bırakıp? Ay market. Markette oyun alanı var. Markette oyun alanı var. Ben şuraya bineceğim, oraya değil. <laughs> Ya dondurma istiyormuş kedi. Kediye dondurma al. Bana da al. Ama ben oturduğum için gelmedi. Neyse ben envanterimi alıyorum. Kolayı yasaklamışlar. Bakın burada arkadaşlar chatte Pepsi falan yazıyorlardı ya, orada kolayı kaldırmışlar. Coca-Cola'yı. Birisi yapmış acaba. Ya Doritos'um nerede? Doritos istiyorum. Biraz da peltek konuşayım arkadaşlar. Doritos. Doritos al. Almışsın. Teşekkür ederim.
Çabuk. Çabuk gidelim, hemen yemek istiyorum. Heh, ineyim ben şuradan. Hemen ben gidiyorum. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Biri büyük. Teyzeler, yardıma ihtiyacınız var mı? Teyze ölmüş. Teyze ölmüş. Teyze ölmüş. Neden gitmeyin teyzeler? Yardıma ihtiyacınız var mı? Ben de geliyorum, bekleyin. Bensiz olmaz arkadaşlar. Bensiz hiçbir şey olmaz. Bir de anneme bakayım. Annem ne yazmış chatte? Kızım sus. Ama ne yapayım, anneciğim ölmüş. Hemen bir gideyim şöyle anne. Annem de geliyor. <coughs> Benim kedim hasta, o yatacak. Aklım yine arkadaşlar zorluyor. Yatamıyorum. Heh. Ben kedimi getirdim buraya. Ben kedimi getirdim buraya. Ben kedimi getirdim buraya. Aşı olacakmış. Aşı olacakmış. Aşı yaptıracağız kedime. Aşı. Hemen arkadaşlar şöyle. Neye binsem? Tekerlekli sandalyeye bineyim, o hızlı gidiyor. <laughs> Ne yazmış? Bir dakika bakacağım. Eve. Ee. Kedime aşı yaptıracağım ben. O sokak kedisi çünkü. Onu sokakta buldum. O yüzden onu götürüyorum. Şurada anne nereye ya? Sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Ay ışıkları yakın. Dur. Yakılmıyor ha. Ben kedimi getirdim buraya doktor amca. Dur şurayı kapatalım. Heh, sen burada dur. Şuradan. Anne neredesin? Ay anne chatte bir şey yazmıyor. Taksa yazmıyor.
Heh, aşısı yapıldı. Tamam, gidebiliriz. Şurayı kapatalım. Doktor amca. Benim yanımda para yok. Bye bye. Doktor amca da parası yok herhalde. Işıkları kapatmış, şöyle oturuyor. <laughs> Tekerlekli sandalyeme bineyim şuradan arkadaşlar. Bakın, arabalar yerinden tekerlekli sandalyeyi alabiliyorum. Size de böylece göstermiş oluyorum. Anne ben geldim. Şundan ineyim. Aa, bir de eve girmiş yatakla. Dur ben de yatakla gireyim. Yatakla gireceğim ya. Ya evi sildi ya. Gıcık anne. Gıcık anne. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Bu anne çok gıcıklık yaptı. Bay bay.